Arkadaşlar merhaba. En önemli gündemimiz Türkiye-Amerika ilişkileri ve Erdoğan-Trump görüşmesi. Bizim ülkemizi o kadar yakından ilgilendiriyor ki bu görüşme. Ana akım medyada bulamayacağınız görüşülen tüm maddelerin detaylarını bu programda bulacaksınız arkadaşlar. Sayın Erdoğan'ın Amerika ziyareti nasıl başlamıştı onu görelim. Evet arkadaşlar, Trump-Erdoğan görüşmesinden önceki gün Ortadoğu liderlerinin Trump ve Erdoğan'la görüşmesi vardı. Ekranda paylaşmış olduğum bu fotoğraf özellikle yandaş ve ana akım medyada sıkça paylaşıldı. Sebebi Trump-Erdoğan görüşmesinin Erdoğan ve Türkiye açısından çok olumlu geçtiğini ispat etmek. Evet, bir gerçeklik var bu fotoğrafta arkadaşlar. Türkiye hamiliğinde bir Ortadoğu dizaynı söz konusu arkadaşlar. Biliyorsunuz Sayın Erdoğan Büyük Ortadoğu Projesi'nin de eş başkanlığını yapıyor. Kendisi ifade etmişti bunu defalarca. Ve bu bölgede yaşanan tüm gelişmelerin en önemli aktörlerinden bir tanesi Cumhurbaşkanımız Erdoğan'dır. Trump tarafından böylesine övgüyle başlayan bu ziyaret sonrasında Türkiye aleyhine o kadar önemli maddeler görüşüldü ki arkadaşlar, bunları sizinle paylaşmak zorundayız. Neden bunu söylüyoruz? Trump-Erdoğan görüşmesinden bir gün önceki övgü dolu sözlerin yerini bir gün sonrasında tehditkar bir tavırla Trump karşımıza çıktı arkadaşlar. Sayın Erdoğan'la yapmış olduğu görüşmenin öncesinde şu ifadeyi kullandı, sizinle paylaşmak istiyorum ve sonrasında Türkiye aleyhine gerçekleşmesi muhtemel maddeler görüşülmeye başlandı. Trump'ın bu maddeleri görüşmeden önce Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'a yapmış olduğu tehdidi bir paylaşalım, sonrasında yorumlayalım.
Out. Rigged election, you know, he knows about rigged elections better than anybody. Uh, but uh, when I was in exile, we were still friends. <laughs> That's always a good way to find out, test a friendship. But
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere hileli seçimleri en iyi bilen kişilerden bir tanesi de Sayın Erdoğan diye söylüyor. Ve bunun akabinde Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'ın yapmış olduğu bir açıklama vardı arkadaşlar. Şunu ifade ediyordu Tom Barrack. Trump ve Barrack arasındaki görüşmenin bir parçasını medya ile paylaşmıştı. Trump Tom Barrack'a soruyor. Diyor ki Türkiye'ye ne verelim diyor. Tom Barrack'ın cevabı şu oluyor arkadaşlar. Sayın Erdoğan'a meşruiyet kazandıralım diyor. Onun için yeterlidir. Onun ihtiyacı olan budur diyor. Ve akabinde Trump'ın Erdoğan'a hileli seçimler suçlaması yöneltmesi dikkat çekiciydi arkadaşlar. Bu Türkiye'nin içinde çok tartışılması gereken bir konu. Bunu daha sonrasında tekrar gündeme getireceğiz. Trump neden bunu söyledi? Trump Erdoğan'la yapacağı görüşmenin öncesinde bu tehditleri savurdu ki masada sunmuş olduğu şartların tamamının kabul görmesi gerekiyordu. Peki Erdoğan'ın Amerika ziyaretinde konuşulan maddelere tek tek geçelim arkadaşlar. Biliyorsunuz Erdoğan Amerika'ya gitmeden önce Türk Hava Yolları için Boeing yedi yüz otuz yedi uçakları alımı sözü vermiş Trump'a. Bu nedenle bu randevu da ayarlanmıştı açıkçası. Peki sadece Boeing alımı ile ilgili mi görüşmeler gerçekleşti? Tabii ki değil. Diğer maddelere hemen geçiyoruz arkadaşlar. P Y D'nin, S D G'nin ve İsrail'in Orta Doğu'daki güvenliğinin sağlanması arkadaşlar. Bu kapsamda Türkiye'ye belli konularda alan açılması konuşuldu. Trump da buna izin verdiği konuşuluyor. P Y D ve S D G'ye göstermelik birkaç operasyon gerçekleşebilir bundan sonraki dönemde. Ama bu tabii ki hem P Y D'nin, S D G'nin hem de İsrail'in ses çıkarmayacağı bir konu olacaktır. Çünkü anlaşmalı bir Türkiye'nin güç gösterisi sahnelenebilir. Bu gelişmeyi de tabii ki bölgemizde yakından takip edeceğiz. Gelişmeleri de aktaracağız. Arkadaşlar biz bu maddeleri, bu görüşmenin detaylarını paylaşırken siz de lütfen beğen tuşuna basın, abone olun ve yayınlarımızı paylaşın. Diğer bir madde ise F otuz beşler arkadaşlar. Yıllar önce biz bunların parasını ödemiştik Türkiye olarak ve bu F otuz beş uçakları Türkiye'ye verilmemişti. Tabiri caizse Amerika Türkiye'nin ödemiş olduğu F otuz beş paralarının üzerine yatmıştı. Parayı da iade etmiyordu. Hala net bir şekilde Trump F otuz beşleri vereceğini taahhüt etmiyor. Benim için basit bir iş bunu ayarlamak ama Erdoğan'ın da benim için yapması gereken bazı şeyler var diyor bunun karşılığında. Bunlardan en önemlisi ne diye bakalım arkadaşlar. Birincisi Eskişehir Beylikova'daki nadir toprak elementlerinin kullanım hakkının Amerikalı firmalara verilmesi. Bu kaynakların dünya rezervlerinin Çin'den sonra en büyük ölçüde topraklarında bulunduran Türkiye. Amerika bu nadir toprak elementlerini Çin'den temin edemediği için Türkiye'nin Beylikova'da çıkan nadir toprak elementlerine göz dikmesi ve bu elementlerin çıkarılmasıyla ilgili Amerikan şirketlerinin devreye girmesini istemiş. Çünkü silah üretiyor, cep telefonu üretiyor, birçok üretim alanında bu nadir toprak elementleri kullanılıyor. Trump da bunu en kolay şekilde Türkiye topraklarından çıkarıp rezervlere el koymak olarak düşünmüş olabilir ve bunu gündeme getirmiş diye duyumlar alıyoruz. Bir ikincisi arkadaşlar çok önemli ve çok stratejik bir konu. Bunu nereden alıyoruz? Bunu Türkiye'de ana akım medyadan alamadık maalesef. Bunu B B C'den aldık arkadaşlar. İngiliz B B C'den aldık. Orada çıkan haberlerde Sinop nükleer santralinin Amerikalı şirketlere verilmesi. Trump'ın Erdoğan'dan istemiş olduğu tavizlerden bir tanesi de buydu. Sinop biliyorsunuz Karadeniz'de Amerikan gemileri, uçak gemileri, filoları hiçbir şekilde Karadeniz'e giremiyorlar. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nden dolayı. Bunu nasıl deleriz, deleriz, deleriz diye düşündüler ve Sinop'taki nükleer santrali gözlerine kestirdiler arkadaşlar. Bunu istiyor Amerika. Çok stratejik bir hamle Amerika açısından ama bu Rusya'yı inanılmaz rahatsız edecek bir konudur. Çünkü birinci unsur Rusya ile nükleer anlaşmalarımız olması. İkinci konu Amerika'nın Karadeniz'de varlığını başlatmış olması arkadaşlar. Bu Rusya'nın hiç işine gelmeyecek bir durumdur.
Ki son dönemde Rusya'da Rus yetkililerin NATO ile savaşa girdik bile demesi, bu açıklamaları yapmasından sonra böyle bir hamlenin Türkiye tarafından gerçekleştirilme ihtimali ben şahsen düşük buluyorum. Tahmin ediyorum ki Rusya açısından bu bir savaş sebebi olacaktır. Bu çok önemli bir konu arkadaşlar. Bu maddeleri biraz hızlı geçeceğim ama bu maddeleri tek tek detaylı bir şekilde inceleyeceğimiz programlar yapacağız. Onları da izlemenizi tavsiye ederiz. Diğer bir konu yine enerji alanında Rusya'dan, İran'dan, diğer ülkelerden Türkiye'nin doğalgaz alımı yapmasını istemiyor Trump. Amerika'dan alın diyor, Avustralya'dan alın diyor. Ve bir anlaşmaya varıyorlar arkadaşlar. yirmi yıllığına, iki bin kırk beş yılına kadar doğalgaz alımı söz konusu Amerika'dan. Bunun anlaşmasını yapmışlar. Bakanlar düzeyinde bunun imzaları atılmış Amerika'da. Bu görüşmede üzerinde durulması gereken, aslında büyük bir lider olarak ağırladığını düşündüren Trump, tehditlerle devam eden görüşmelerine Erdoğan'ı Türkiye'de ömür boyu başkanlık yapması için de teminatını verdiğini duyuyoruz arkadaşlar. Tom Barrack'ın açıklamalarında da bu net bir şekilde görülüyor. Muhtemelen duymuşsunuzdur. Şimdi buradaki en büyük sıkıntı şu: Türkiye'deki başkanlık sistemi arkadaşlar. Yani başkanlık sistemi belli avantajlar olabilir. Ani karar alma gibi durumlarda avantaj sağlayabilir. Ancak başkanlık sistemi demek, benim şahsi fikrim ki uygulamasına da baktığımız zaman o şekilde netice veriyor. Egemenliği halktan alıp tek bir adamını eline vermek ve o adam kimin güdümüne girerse ülkenin tamamı ve o halkın tamamı o ülkelerin, o güçlerin emrine giriyor. Başkanlık sisteminin dezavantajları egemen milletler için budur arkadaşlar. Tabii ki bu bölgede ulus devletlerin İsrail'e karşı tehdit sayılıyor olması ve bunların bu yapılarının bozulmak istenmesi bundan sebeptir arkadaşlar. İran hedefte, Türkiye'nin yapısı hedefte. Siz bakmayın Türkiye hamiliğinde Büyük Ortadoğu falan dendiğine, Türkiye'nin ulus devlet kimliğini yok etmek için büyük bir mücadele var ortada. Türk milletinin ve Türkiye'nin aleyhine olan bir gelişmedir bu. Ancak İsrail'in çok istediği bir konudur. Çünkü kendine tehdit olarak görüyor. Bu görüşmede diğer konuşulan mesele ise ruhban okulu arkadaşlar. Amerika'nın ruhban okullarına çok değer verdiği ve bunların Türkiye yönetiminden bağımsız idaresi isteniyor arkadaşlar. Bu ülkede ruhban okulu olması demek, özellikle Amerika yönetiminde bir ruhban okulu olması demek, Amerika'nın istihbarat servislerinin merkezlerinin oluşması anlamına geliyor arkadaşlar. Rusya'ya karşı ve Türkiye'ye karşı bu talep Türk yönetimi tarafından nasıl karşılanacak, onları hep birlikte takip edeceğiz arkadaşlar. Şimdi tekrar olayı en baştan ele alıyoruz. Trump Erdoğan görüşmesinden önce Erdoğan'ı ve kafilesini öven davranışlar ve sözlerle karşılanması, masada Trump'la Erdoğan'ın yan yana oturması ve diğer Ortadoğu liderlerinin Erdoğan-Trump hamiliğindeki toplantıya katılımları, sonrasında da Trump'ın ve Amerika'nın Türkiye'ye yaptırmak istediği ne var ise tehdit yoluyla yaptırılmış olması. Arkadaşlar en önemli konu şu burada: Erdoğan yönetimine meşruiyet verilmesi konusu.
Çok önemli arkadaşlar. Demek ki Amerika Birleşik Devletleri Erdoğan yönetimini meşru bir yönetim olarak görmüyor. Hileli seçimlerle başa gelmiş bir lider olarak görüyor ve bu meşruiyetin Erdoğan yönetimine verilip Erdoğan yaşadığı sürece Türkiye'nin başında lider olarak kalması hedefleniyor. Ki Amerika'nın ve Büyük Ortadoğu Projesi'nin diğer ortaklarının isteği bu doğrultuda. Aslına bakarsanız her şey açık ve net. Daha net bir şekilde ortaya konamazdı yaşananlar. Biz Trump-Erdoğan görüşmesini ana akım medyanın yer vermediği şekilde maddeleri ele alarak sizlere aktarmaya çalıştık. Sizler bu maddeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Türkiye'nin lehine midir, aleyhine midir? Lütfen yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Sizin fikirleriniz çok değerli bizim için. Umuyoruz Türkiye aleyhine ya da Türk milleti aleyhine istenen maddeler Türk milleti ve Türk yönetimi tarafından onay bulmaz, gerçekleşmez. Erdoğan-Trump görüşmesinin neticesini ben şöyle yorumlamak istiyorum arkadaşlar kendi açımdan. Sanki Türkiye Cumhuriyeti Amerika'nın sömürgesi, müstemlekesi ve buraya bir vali atamışlar. Bu vali de Amerika'nın taleplerini gerçekleştirmek için çalışan Amerika'nın bir yetkilisi. Siz bakmayın ana akım medyada farklı şekilde haberlerin anlatıldığına, haberlerin olduğuna. Kesinlikle Türk milletinin bir ferdi olarak bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nın bu tehditlere maruz kalması, bu taleplere maruz kalması beni çok üzen bir davranış. Eğer ki bu taleplerin tamamını karşılamak isteyen bir Türk yönetimi olursa bu beni daha da üzen bir durum olacaktır. Umuyorum bu gafletin içine başta Erdoğan olmak üzere diğer Türk heyeti düşmeyecektir. Buna önlem alarak çalışmalarına devam edeceklerdir. Bu görüşmenin sonrasında benim yorumum kısaca bu olsun. Lütfen sizler de kendi fikirlerinizi bizimle paylaşın. Sizin yorumlarınız da bizim için çok değerli.